Türkiye İstatistik Kurumu Gaziantep Bölge Müdürü Orhan Deha Dede tarafından yapılan açıklamada 2016 yılı adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçları değerlendirildi. Dede nüfusu 2 milyona yaklaşan Gaziantep ilinin bir yıl içinde 42.408 kişinin arttığı belirtti. Dede 31 Aralık 2016 itibariyle Türkiye nüfusu 79 milyon 814 bin 871 kişi olduğunu, Gaziantep nüfusu da 1 milyon 974 bin 244 kişi olduğunu, Gaziantep nüfus bakımından tüm iller arasından 8. sıradaki yerini koruduğunu söyledi. Erkek nüfusu kadın nüfusundan fazla. TÜİK Gaziantep Bölge Müdürü Dede, erkek nüfusunun kadın nüfusundan fazla olduğunu belirterek, Gaziantep 2016 yılında bir önceki yıla göre 42.408 kişi arttı. Erkek nüfusu %50,6, 998.926 kişi olurken, kadın nüfus oranı ise %49,4, 975.318 kişi oldu dedi.
31.12.2016 itibariyle Türkiye'nin nüfusu 79 milyon 814 bin 871. 1 milyon 73 bin 818 kişi artmış vaziyetteyiz Türkiye olarak. Gaziantep özelinde indiğimizde ve bundan sonra Gaziantep olarak devam edeceğiz zaten. 1 milyon 974 bin 244 kişi Gaziantep ilinin nüfusunu oluşturmakta. Bunun 998 bin 926 kişisi erkek, 975 bin 318 kişisi bayan. Türkiye'deki bayan erkek ayrımı %50.2'ye 49.8 iken Gaziantep'te erkekler birazcık daha fazla. Erkek nüfus oranımız %50.6, bayan nüfus oranımız %49.4. Yıllık nüfus artışı arkadaşlar, bu hususa biraz dikkat çekeceğim sizler nezdinde. Türkiye'de yıllık nüfus artışı binde 13.4 2016 yılı için. Gaziantep ilinde yıllık nüfus artışı binde 21.7. Yani Gaziantep nüfus artışı bakımından birçok ilden ileride olduğu gibi Türkiye'nin de ilerisinde yer almaktadır. Ancak burada şöyle bir ufak notumuz var. Bir önceki yıl nüfus artışımız, yıllık nüfus artışımız binde 22.2 idi. Çok ufak bir azalma var Gaziantep ili özelinde. Geçen sene nüfus artışı bakımından 9. sıradaydık. Bu sene nüfus artışı bakımından 16. sıradayız. O da ilerisi için ufak bir uyarı işareti olabilir Gaziantep açısından. Hala genç bir nüfusumuz var, hala çoğalan bir nüfusumuz var. Ama çok az da olsa geçen yıla göre bir tık da olsa azalmamız var, geriye düşmemiz var. İlçeler bazında baktığımız zaman en büyük ilçemiz nüfus bakımından Şahinbey ilçesi. Onun Şehit Kamil ilçesi takip ediyor. Daha sonra Nizip, İslahiye, Nurdağ, Araban, Oğuzeli, Yavuzeli ve Karkamış şeklinde devam ediyor.
Nüfusu geçtiğimiz yıla göre 2015 yılına göre azalan tek ilçemiz Karkamış ilçesi. Zaten nüfus artış hızı da eksidir. Eksi binde 21,3 olarak gerçekleşmiştir. Şahinbey ilçemizin nüfus artışı yüzde binde 21, binde 18,2, Şehit Kamil'in binde 30,5 olurken Karkamış ilçesinin nüfus artış hızı negatiftir ve dolayısıyla da 2016 yılında Karkamış ilçemizin nüfusu azalan tek ilçemiz Karkamış ilçesi olmuştur.